Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz şöyle güzel iki renk bebe yünüm var. Onunla başlayacağım. İki şiş örgümüz olacak. Şişlerim üç numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, bu modelimiz için ben şöyle on dört ilmekten başladım. Model için iki ve ikinin katlarına ihtiyacımız var şöyle ilmek sayısı olarak. Ben şöyle lastik olarak iki sıra haroşa yaptım. Siz istediğiniz lastiğin üzerine başlayabilirsiniz. Sarı ipimle başladım. Şimdi diğer renk ipimi arkadan bağladım. Onunla modeli kuracağız. Lastikten sonra model kuruyoruz. Modelin birinci sırası ön yüzündeyiz. İkinci renge geçtiğim için kenar ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğimi, bunu bayağı bir sıkıştırmışım ip bağlarken, ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters ilmek ördüm arkadaşlar. Sıradaki ilmeğimi şişin içindeki ilmekten değil, bir alttaki boşluktan, bakın şuradaki boşluktan bir ilmek çıkartıyorum, şişime takıyorum tekrar. Ve ikisini bir alarak, iki rengi bir alarak düz örüyorum. Bir ters, bir sonrakini alttan ilmek çıkartıyorum. Şu boşluktan, hemen ilk boşluktan tekrar sağ sol şişime takıyorum ve iki ilmeğimi bir düz olarak örüyorum. Bir ters, bir sonrakini alttan ilmek çıkarttım, şişime taktım ve ikisini bir düz olarak ördüm. Bir ters ilmek, bir sonraki ilmeği alttan, bakın şu boşluktan bir ilmek çıkartıyorum, şişime takıyorum ve ikisini bir örüyorum. Bir ters, alttaki boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle Ve ikisini bir örüyorum. Bir ters ilmek ördüm. Son ilmeğimi de yine aynı şekilde alttaki boşluktan bir ilmek çıkarttım. Şişime taktım ve ikisini bir düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sırasını bu şekilde kurduk ön yüzünde. Şimdi modelin ikinci sırası arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. İkinci sıra, pardon düz olarak örüyorum. Ters dedim herhalde. Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Evet, ikinci sırayı da düz ördüm. Kenar ilmeğini örmüyoruz burada çünkü renk değiştireceğiz. Bundan iki tane olmazsa kuralım şöyle. Bir tane de denedim, çirkin durdu. Renkler birbirine girdi. Şimdi iki model kurduktan sonra renk değiştirelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Çünkü renk değiştirmiyoruz. Renk değiştirsek sıra sonunda örmüyoruz. Sıra başında örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek, aynısı birinci sırada nasıl yaptıysak aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bakın ilm, şişin içinden örmüyorum. Bir alttan, bir alttaki boşluktan bir ilmek çıkarttım. Şişime taktım ve ikisini bir ördüm. Sıradaki ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Bir sonrakini alttan ilmek çıkarttım ve ikisini bir ördüm. Bakın hepsi üst üste gelmesi gerekiyor. Şu alttan ilmek çıkarttıklarım ikinci yapışımızda da yine üstüne gelmesi gerekiyor. İlmek kayması yapmayın. Modelinizde kayma olur. Bir ters ördüm. Sıradaki ilmeğimden yine ilmek çıkarttım alttan ve ikisini bir ördüm. Bir ters, alttan bir ilmek çıkarttım. İki ilmeğimi bir ördüm. Bir ters ilmek, ilmek çıkarttım alttan, ikisini düz olarak ördüm. Bakın ilmeğimizin bir tanesini ters örüyorum. İkinci ilmeğime gelince alttan ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum ve ikisini düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Modeli ikinci kez kurduk. Ön yüzündeydik. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sıra diyelim yine. İki kez bu renkten kuracağım. Daha sonra sarıya geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim sıra sonuna kadar. Modelin birinci sırasında gösterdiğim gibi bir ters, bir ilmek alttan çıkartıp ikisini bir örüyoruz. İkinci sıramız düz olarak sıra sonuna kadar örelim. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit ve güzel bir model. Ben bunu iki renkte denemek istedim. Size de fikir olsun. Evet, bakın modeli iki kez kurduk. Şimdi sarı ipime geçiyorum. Yeşili bıraktım. Şu şekilde yapalım. Sarı ipimizle devam edeceğiz. Renk değiştirdiğimiz için kenar ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğim bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek ördüm. Bir sonrakini yine bakın alttakilere denk gelecek şekilde yine alttan ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde alttan ilmek çıkarttım. Tekrar şişime taktım ve şöyle tellendirmeyelim ipimizi. İkisini bir düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğim ters, ters olarak örüyorum. Daha sonraki ilmeğim alttan ilmek çıkarttım, taktım ve ikisini bir ördüm. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alttan ilmek çıkarttım. İkisini bir ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki ilmeğim alttan ilmek çıkarttım, taktım ve ikisini bir düz ördüm. Bir ters, bir ilmek alttan çıkarttım. Siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben iki defa model kurdum, renk değiştirdim. Bir kez yapınca model çok hoşuma gitmedi, çok iç içe girdi. İki defa kurduktan sonra renk değiştirme daha güzel durdu. Siz üç de yapabilirsiniz. Zevk size kalmış. Evet. Evet, modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci sıra yani modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Pardon, burada sıra sonuna kadar düz örüyorduk. Arka yüzünde sadece düz örgü yapıyoruz. Başka işlem yok.
Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça kolay ve zevkli bir model. İstediğiniz örgüde de kullanabilirsiniz. Evet, modeli renk geçişi de böyle oldu arkadaşlar. Bence gayet güzel. İstediğiniz renkte de kullanabilirsiniz. İki renk, üç renk. Yani tek renk de yapabilirsiniz bu modeli. Ben daha önce şöyle bir parça yapmıştım. Onu da göstereyim. Evet, modelimizin birazcık ilerlemiş hali bu. Şu yeşil ipim gri gibi çıkıyor ama çok güzel bir yeşil aslında. Kamerada griymiş gibi görünüyor. Şöyle modelimi kenara koyayım. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Bir ters bir düz lastik gibi oluyor arka yüzü. Ön yüzü de bu şekilde kenar ilmeklerim. Evet, gördüğünüz gibi harika bir model. Ben anlatımlarımda gayet seçkin, şöyle e, lafı çok dolandırmadan, laf kalabalığı yapmadan anlatmaya çalışıyorum. İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur. Yani yorumlarda bekliyorum fikirlerinizi arkadaşlar. Belirtebilirsiniz. İnşallah çok kafanızı karıştırmıyordurum anlatırken. Ona dikkat etmeye çalışıyorum. Bu modele gelince istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde battaniye yapabilirsiniz bununla. Ya, yelek, hırka, süveter hepsinde kullanılabilecek güzel bir model. Evet. Beğendiyseniz beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.